Ebi Mes'udin radıyallahu anh, İbni Mesud radıyallahu anh'tan rivayet ile Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. İzen fekar racülü. Kişi infak ettiği takdirde, hey anne babalar iyi dinleyin bakın. Kişi infak ettiği takdirde ala ehlihi, ailesi üzerine infak ediyor. Yani ekmek alıyor, çikolata alıyor çocuklarına, pazarlık görüyor, kirasını ödüyor, faturalarını ödüyor, hanımı üzerine bir şeyler alıyor, elbise alıyor, çoluk çocuk üzerine bir şeyler alıyor. Yani devamlı infakta bulunuyor. Devamlı infakta bulunuyor. Yahtesibuha, ve bunu da yani sevabını umaraktan yapıyor. Umaraktan yapıyoruz tabii ki. Ya kim sevapsız bir şey yapmak ister mi ki? Değil mi? Rabbimizin rızasını kazanmak istiyoruz. Karşılığında da Allah'ın bize zaten sevap verecek. Yani derdimiz bu. Fehuve lehu sadakatun. O onun için sadakadır. Elhamdülillah ya. Sen evine ekmek götürüyorsun. Mevla Celle Celaluhu Hazretleri amel defterine onu sana sadaka olarak yazıyor. Değil mi? Çoluk çocuğuna açlık bırakıyorsun. Çikolata getiriyorsun. Başka bir şey alıyorsun. Pazarlık görüyorsun. Kira ödüyorsun. Bak 15 bin lira, 20 bin lira kira ödüyorsun. Allah Azze ve Celle onu senin amel defterine sadaka olarak yazıyor. Ama şükredersen, isyan etmezsen, değil mi? Ya yine mi çeviriyor? Allah belasını versin. Mesela Allah belasını versin diyor. Yine diyor bu kadar para gitti ya. Ya kardeşim sen elhamdülillah Allah bunu bize nasip etti. Mal sahibinin de burada bir hakkı var. Dolayısıyla ben de Allah için, kendim için, ailem için bunu veriyorum. Bir nevi infak ediyorum. Mevla Celle Celaluhu Hazretleri onu sadaka olarak sayıyor. Daha